Bir zamanlar İskenderun'da küçük bir tren varmış isimli İskenderun'un bilinmeyen tarihini konu alan araştırmacı yazar Mert Sandalcı ve Primall'un ortaklaşa düzenlediği sergi Primall İskenderun'da açıldı. İskenderun şehrinin altyapısının inşası için gerekli taşların nakliyesini sağlayan dekoviller ve dekovil hatları, araştırmacı yazar Mert Sandalcı'nın yıllardır biriktirdiği otuz dört adet kartpostal ve fotoğrafla Primall İskenderun'da açılan sergiyle gün ışığına çıktı. Primall İskenderun'daki sergi açılışına araştırmacı yazar Mert Sandalcı, tiyatro ve sinema oyuncusu Hamdi Alkan'ın yanı sıra Denizciler Belediye Başkanı Esabil Soydan, İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Cengiz Başer, İskenderun Belediye Meclis Üyeleri Ahmet Dönmez ve Doğan Erten, AK Parti İskenderun Belediye Başkan Aday Adayı Seyfi Dingil, C H P İskenderun Belediye Başkan Aday Adayı Mehmet Mursaloğlu da katıldı.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sergide bin dokuz yüz on bin dokuz yüz otuz yıllarına ait İskenderun şehrini ve dekovil hatlarını gösteren kartpostalların yanı sıra Hamdi Alkan'ın koleksiyonunda yer alan bin dokuz yüz on bir yılına ait dev bir İskenderun panoraması ve haritalar da yer aldı. Açılışta bir konuşma yapan araştırmacı yazar Mert Sandalcı, demir yollarına tutkun olduğunu ve bin dokuz yüz doksanlı yılların başından itibaren dekovil hatları ile ilgili belgeler topladığını anlattı. Hamdi Alkan ve Primall İskenderun A V M Müdürü Tamer Güzel'in de bir konuşma yaptığı törende sınırlı sayıda basılan Bir Zamanlar İskenderun'da Küçük Bir Tren Varmış adlı kitabın tanıtımı da yapıldı. İskenderunluların geçmişte şehirlerinin kurulması için çalışan bu minik trenlere olan vefa borcunun ödenmesi amacıyla yapılan tüm çalışmaların sponsorluğunu üstlenen Primall İskenderun, tüm İskenderunluları on iki otuz bir Aralık tarihleri arasında yapılacak sergide ağırlayacak.